Erbil Tasavvuf Musiki Grubu ve Semazenleri ağırladı. Mevlana'nın 740. Vuslat Yıl Dönümü için düzenlenen etkinliğe Erbil Valisi ve Türkiye Erbil Başkonsolosu da katıldı.
Mevlana 740. ölüm yıldönümünde Erbil'de de anıldı. Saad Abdullah Konferans Salonu'nda düzenlenen etkinlikte Türkiye'den gelen tasavvuf musiki grubu ve semazenlerin gösterisi yer aldı.
Erbil'de Saad Abdullah Konferans Salonu'nda bugün özel bir etkinlik var. Hem Türk Tasavvuf Musikisi konseri verilecek burada hem de Mevlevi Tarikatı'nın semazen gösterisi yapılacak.
Başta Erbil Valisi Nevzat Hadi ve Türkiye Erbil Başkonsolosu Mehmet Akif İnam olmak üzere anma törenlerine birçok yetkili katıldı. İzleyiciler de Mevlana'nın öğretilerinin Erbil'de hatırlatılmasından memnundu.
I'm thankful to see this kind of program because I think this is the first year, first time for this, and I'm thankful that these people start this kind of program bringing Mawlawi's program here, because of this message of peace and love among human beings, and especially now Kurdish people and Turkish people need this kind of
Böyle bir programı gerçekleştirenlere çok teşekkür ediyorum. Sanıyorum ilk kez böyle bir program gerçekleşiyor. Mevlana'yı bu şekilde andığımız için mutluyum. Çünkü Mevlana'nın insanlara verdiği mesaj sevgi ve barış mesajı. Özellikle şu dönemde de Türkler ve Kürtlerin özellikle bu mesaja ihtiyaç duyduğunu düşünüyorum.
messages to be heard over and
Gerçekten bizim de çok ihtiyaç duyduğumuz, çok susuz kaldığımız bir daldır. Bizim çok ihtiyacımız vardı bu kültürü yaşamaya, canlandırmaya Erbil'de. Erbil'de olması bizim için gurur verici. Her senesinde Türkiye'ye geçemiyoruz, Türkiye'de olamıyoruz. Bu sıkıntımız vardı ama bu defa Erbil'de olunca biz de bu sevgiyi, bu coşkuyu yaşıyoruz.
Gösteride sahne alan solist Ömer Türkmenoğlu içinse konserin ayrı bir önemi vardı. Aslen Erbilli olan Türkmenoğlu bu vesileyle hemşehrileriyle buluştuğu için heyecanlıydı.
Aslında benim için çok heyecan verici bir olay. Çünkü neredeyse 20 senedir kendi memleketimde, yani Erbil'de konser vermiyorum. Onun için gerçekten heyecan verici.
Türk Tasavvuf Müzikisi topluluğu arkadaşlar Kültür Bakanlığı'ndan. Ben opera sanatçısıyım aslan. Ama tabii halk müziği ve ilahilerle ilgili değişik projelerim de var. Amerika'da da yaptım bununla ilgili. Bu akşam işte Türk Tasavvuf Müziği ve İlahiler ve Sema gösterisi olacak. Umarım buradaki insanların da hoşuna gidecek program.